Sütü 3 gün beklettim. Böyle yağı üzerine çıktı. Yukarı çıkan bu yağı ayırmaya çalışacağım.
Böyle ezilmesi için üzerine bastırıyorum. Henüz daha ılık peynir. Belli bir şekli almasını istiyorum. Şimdi istediğim şekle geldi. Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Buzdolabında bir gece bekleyecek. Yarın sabaha kadar. Evet, şimdi kapak açılıyor. Şu şekilde. Bir süre bu tarafı kalacak. Sonra ters çevirip diğer tarafını da tuzlayacağım.
Şimdi buraya içme suyu koydum. Yaklaşık 80 dereceye gelmek üzere. 80-85 derece arasında bu suyun içine peyniri koyacağım. Orada birazcık haşlanacak. Evet, şimdi bu peynir haşlanması için ben burada sıcak suyun içine koyuyorum. Bu şekilde birazcık haşlanacak. 80-85 derece arasında. Evet, 80 dereceye gelmek üzere. 80 dereceye gelince altını kısacağım. Bir 5 dakika bekleyecek. Burada peynir şöyle gördüğünüz gibi yumuşadı. Kaşar peyniri yapar gibi yoğurmak onun esnekliğini kazandıracak ve sünmesine yardımcı olacak. Şimdi bunu oklavayla açmak üzere çıkartacağım. 5 dakika bekliyor. Yeterince yumuşamasını istiyorum. Şimdi oldukça esnek bir peynir var elimde. Bu peyniri böyle oklavayla açacağım. Şimdi oklavayla açıyorum peyniri. Biraz daha suyun içinde bekleteceğim. Bir 5 dakika. Oldukça esnek bir yapısı oldu. Evet, tekrar suya koyacağım şimdi. Tamam.